Mamalar yendi. Serin serin balkona kaçıldı. Kaçıldı diyebiliriz. Şurada da bir tane var. O kimmiş acaba? Küçücük, ay ben diyor, Makbule diyor. Ay ben yerim anneciğim seni. He, he, he. Mamalar yendi mi? Mamalar yendi mi? Tipe bak. He. Kızım gel bakayım annem buraya. Mamalar yendi mi? Heh. Fırıldak böyle serin serin. Bir güzel karizma bir bakış at bakayım. Bak, at bakayım bir karizma bakış at. At bakayım. Aferin sana. Çok karizmasın. Oo, bak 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 boyuna bak boyuna. Oo, çok havalıya giydik. Oo, çok havalaydayız. Oo, çok tatlıyız. Makbule meraklı meraklı. Makbule. He? Minnoş sokakta. Makbule. Fırıldak, Fırıldak hiç bakmadı daha bugün. Fırıldak şey Makbule dışarıya bakıyor. Heh. Çok bir meraklandık. Ha. Gerisi beni aşar dedi. Bu insanların dedi yaptıkları dedi artık dedi çok fazla dedi. Gerisi beni aşar, görmek istemiyorum dedi. Görmek istemiyorum dedi. Göreydim be kız. Göreydin be kız, bu insanların yaptığını bir göreydin. He? Hiç haberiniz yok bir şeyden. Evde hiç haberiniz yok. Herkesi ananız babanız gibi sanıyorsunuz. Herkesi ananız babanız gibi sanıyorsunuz. Oy kurban olduklarım ben. Hiçbir şeyden haberleri yok. Hiçbir şeyden. Oy kurban olurum ben sana. O yüzü bir göreydik. Ha, o yüzü tatlı suratı bir göreydik. O kulaklar ne oldu orada? O kulaklar yine uçuşa geçmiş. Ha? O kuyruk ne oluyor orada? O kuyruk ne orada? Ha? Aşağıya doğru sarkıtmış bak bak. Aşağıya doğru sarkıtmış. Ha? Allah'ım ben her bir zerrenizi seviyorum ben sizin ya. Heh. Bir bak bana bakayım. Hey, hemen uykuya geçme. Bir bak bakayım. Burası uyunacak yer değil ki. Burası gürültülü bir yer anneciğim be. Her yerde uyuyorsunuz ha. <laughs> Tipe bak.
Kız! Bak arkasını döndü. Görüyor musun sen şimdi bunun yaptığını bana? Arkasını döndü. E ben senin suratı nasıl göreceğim buradan? Göremem ki. Çekim alanımı kısıtladın. He? Çekim alanımı kısıtladın. Göremiyoruz. Göremiyoruz. Şeye bakalım Fırıldak. Heh. Fırıldak be. İki kelime etseydin. Ha? İki kelime et anneciğim be. Annenle. Hep karizma karizma duruyorsun. Hep karizmasına. İşin gücün karizma. Ha? Çok karizması. Oo. Kadir İnanır gibisin ha. Sana söyleyeyim. Kadir İnanır gibisin. Biriniz bana arkanızı döndünüz. Biriniz de bana trip atıyorsunuz. Ha? Biriniz de bana trip atıyorsunuz. Bu ne tripleri sabah sabah? Ha? Mamanızı verdim. Mamik verildi. Ondan sonracığıma. Size güzel kelimeler söylendi. Dünyanın en güzel tatlı kelimelerini size söyledim ben daha sabah sabah. Hey! Ha? Kendime bile söylemedim be. O güzel kelimeleri kendime bile söylemedim. Size söyledim ilk önce. Ha? Daha ne olsun? Daha ne olsun? Sevgi olsun. İnsan sevgiyle doyar doyar. Değil mi anneciğim? Ha? En güzel şifa kaynağı sevgi. Ya. Kuş eşliğinde oturuyorsunuz minnoş sokakta. Kuş eşliğinde. Ha? Serçelerimiz var. Ağacımızın tepesinde. Oraya yuva yapıyorlar. Hiç o yüzden or- oranın hiç serçesi eksik olmuyor. Kuş seslerimiz ondan. Aslında caddede kuş olmaz aslında normalde ama biz çok sevdiğimiz için hayvanları Rabbim bizi oraya Ee, kuşları yuva haline getirdi. Biz burada kuş sesleri eşliğinde minnoş sokakta gün geçiriyoruz. Tipi tip. Bir bak bakalım. Bir bak bakalım. Öyle yok. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yaptığına bak yaptığına. Yaptığına bak yaptığına. Ha? O kulakları yiyeyim ben o kulakları. Tipi tip seni. Tipi tip seni. Arkasını döndü bana. Ha? Arkasını döndü bana. Fırıldak da arkasına döndü. Ha? Fırıldak da arkasına döndü ama onun yüzünü bulabiliyorum. Makbule öyle bir oturdu ki. Yüzünü bulamıyorum çocuğumun. Oy. Oy. Karizma fırıldak. Karizma fırıldak.